Merhaba arkadaşlar, Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda iki tane WhatsApp'ı tek telefonda nasıl kullanabileceğimizi göreceğiz. Sadece WhatsApp'ı da değil, Telegram, Facebook veya Messenger gibi buna benzer mesajlaşma uygulamalarını da iki farklı hesaptan nasıl kullanabileceğimizi göreceğiz arkadaşlar. Buna Dual Messenger deniyor arkadaşlar. Yani çift mesajlaşma uygulaması. Bu Android'in 4.0'dan sonraki tüm versiyonlarında zaten güncel olarak gelmekte arkadaşlar. Android'in kendi işletim sistemi içerisinde bu uygulama zaten var. Herhangi bir ek uygulama falan indirmenize gerek kalmadan çok basit bir ayarla iki tane WhatsApp'ı kullanabilirsiniz. Peki ne işinize yarayacak bu? Diyelim ki iki tane hattınız var. Ancak tek telefonunuz var. Bu durumda bu iki hattı da aynı telefonda iki tane farklı WhatsApp kullanarak Dual Messenger'ı açarak kendi telefonunuzun ayarlarından bu şekilde kullanabilirsiniz. Veya diyelim ki Instagram'da satış işi yapmaktasınız. Hem de normal bir günlük kullandığınız bir WhatsApp hattınız var. Bu satış işini yaptığınız WhatsApp'ı da yine bu telefonda kullanabilirsiniz. Bu örnekleri çoğaltmak mümkün arkadaşlar. Şimdi bu işlem nasıl yapılır? Gelin hep birlikte görelim. Şimdi arkadaşlar telefonunuzdan öncelikle ayarlar kısmına gelin. Daha sonra burada gelişmiş özellikler var arkadaşlar. Buraya tıklayın. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi Dual Messenger var arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Evet. Şu an bende WhatsApp açık. Ben iki farklı WhatsApp kullanıyorum. Bunun yanında kullanılabilir diğer uygulamalar var arkadaşlar. Facebook Messenger ve Telegram. Mesela tek bir Telegram'ımız var ve yeni bir Telegram'ı yeni bir numara üzerinden almak istiyorsunuz. Buna tıkladığınızda, yükle dediğinizde, evet, şu an Telegram'ın açık bir hale geldi arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi iki tane Telegram oldu. Birinci Telegram. Şimdi buradan tıkladığınızda, evet, Telegram'ın kurulum ekranına geldiniz arkadaşlar. Yapacağınız işlem aslında bu kadar basit. Mesela şurada şöyle gösterelim hatta. Mesela burada benim iki tane WhatsApp'ım var. Biri normal WhatsApp, ilk eklediğim WhatsApp. Bir de onun kopyası olan WhatsApp. Ancak kopyası olan WhatsApp'a yeni bir numara ekleyebiliyoruz. İşlem aslında bu kadar basit. Temel mantığı bu kadar basit. Şöyle görmüş olduğunuz gibi sonradan açılan WhatsApp'ın yanında böyle bir işaret var. Turuncu bir işaret var. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Evet.
Yapacağınız işlem bu kadar. Tek bir telefonda iki tane WhatsApp numarasını bu şekilde kullanabilirsiniz. Tekrarlayacak olursak ayarlar kısmına gelin. Buradan gelişmiş özellikler, Dual Messenger. Ben Telegram'ı tekrar kapatayım buradan. Kaldırdığınızda gidecektir. Ben WhatsApp'ı kullanmaya devam ediyorum. Zaten bunu açtıktan sonra arkadaşlar normal bildiğiniz WhatsApp kurulumu, telefon numaranızı yazıyorsunuz. Size bir kod gönderiliyor. Bu kodu yazıyorsunuz ve WhatsApp'ı kullanmaya başlıyorsunuz. Tabii şunu da unutmamak lazım. Bu kodun geldiği esnada telefonunuzun, daha doğrusu hattınızın telefonda takılı olması lazım. Evet, şimdi bu kadar. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım bu video faydalı olmuştur. Eğer videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen bu videoyu beğenmeyi ve Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.